Sizlerle arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Hardcore Survival oynuyoruz ve arkadaşlar e, bu sizinle olan ilk videomuz arkadaşlar. Hemen şöyle yapmamıza başlayalım arkadaşlar. Burada biraz ilk başlarda kasıyor ama kusura bakmayın artık. İleride inşallah güzel ekipmanlar alarak e, inşallah daha güzel e, böyle oyun videoları çekebileceğiz. Bunun üstündeki odunu nasıl kıracağız bundan sonra? Bunu kırmakla uğraşmayalım. Hemen iki üç tane odun kırayım. Zaten altı tane yeter de olsun, yine de kırayım. İleride lazım olabilir. Şunları geçirelim. Crafting table'ımızı da şöyle şuraya koyalım. Hemen şuradan bir çubuklarımız bu kadar yeter. Ee, ne yapalım? Kazma. Olmadı ama olsun. Şunları şuraya, şunu şuraya. Yeterlidir. Aa, balta yapmayı unuttuk ya. Keşke kılıç yerine balta yapsaydık. Neyse, sıkıntı yok. Şu şeyimizi de alalım. Crafting table'ımızı da aldıktan sonra hemen bir e, koyun falan bulmamız lazım. Şuradan koyun falan bulduktan sonra e, onu da avlayıp yatak falan yapacağız. İlk tane koyun buldum. Arkadaşlar şimdi ben üç tane koyun avladım. Bir de gelirken e, altı tane pi, şey, pir domuz pirzası aldım. E, şurada üç tane zaten beyaz yünümüz var. Bunun koyunları hemen gece olduğunda direkt yatalım diye aldım. Çünkü gece olduğunda biliyorsunuz hardcore survival'dayız. E, ölürsek ben direkt yaptım. Şimdi hızlısından bir böyle biraz gezeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Biraz taş toplayıp direkt şu yemeklerimizi pişirmeye çalışacağım. Taş bulduk. Kazma yaptık. Kazma yapmamış mıydık ya? Hemen kazmamızı yapalım. Kazmamızı yapalım da taş falan yapıp fırında yemeklerimizi pişireceğiz. Daha sonrasına bakacağız. Aa, ölürsek bitecek. Neden ölmemeye çalışacağız. Hemen ben şunları toplayıp daha sonra fırınımızı falan. Bu arada yavaştan çıkıyoruz arkadaşlar. Fırın yapmamız lazım. Ee, onun öncesinde de hemen bir şey kazmalarımızı falan taşa çevirelim. Öyle daha hızlı kırarız. Daha fazla taş toplayıp daha fazla kömür toplarız. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Taş bir kazma. Şu taş kazmayı şunun yerine aldıktan sonra biraz daha hızlı kırıyor bu. Öbürlerine nazaran. Hatta bayağı biraz daha hızlı kırıyor. Bu kadar yeter mi? Bakalım. Hemen bakalım envanterimize. on iki tane. Oo, yeter bile. Şunları da alalım da. Bunları da aldıktan sonra çıkalım. Bu arada yukarıda bir tane kurt var. Eğer iskelet avlarsak diyeceğim de iskelet avlayamayız. Çünkü hemen barınmalık bir yer yapmamız. Evet arkadaşlar şurada bir tane fırın yapayım şimdi. Bu arada canlı yayınlar da açacağız. Canlı yayınlara katılmak isterseniz ee, YouTube'dan zaten açacağız. Şunu da kıralım ve gidelim buralardan. Daha gitmeden bir şeyimizi pişirse miydik? Etlerimiz çünkü acıktık. Şuraya bir, bir yere çıkalım. Şuradan. Şunu da kırıp Ağacın tepesinde kalırız bu gece. Şurada yatağımızı falan kuralım hemen. Zaten yatağımız elimizdeymiş. Neyse oraya onu koymuş olduk. Buraya da bunu... Allah. Direkt yattık ya. Neyse sabah olunca hemen etlerimizi pişireceğiz. Çünkü çok aç. O pişsin, onun ardından hemen şuraya e, pirzolarımızı koyalım. Onlar pişmiş pirzola olsun. Yemek kıtlığı olmasaydı bunları hiç almayacaktım da. Neyse bunlar pişsin. Biz de o sırada ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Şu anda bir şey yapamayız gibi gözüküyor. He, biz de o sırada karnımızı doyurduk. Evet, karnımızı az da olsa doyurduk. Ee, şunu da alıp şunu şuraya almak istiyorum. Bunlar pişene kadar bir köy bulsak çok iyi olacak ama bakalım köy bulabileceğiz. Evet arkadaşlar hemen şuradan e, Allah canımız gidiyor. Ve yolumuza devam edelim. Şuradan yatağımızı da almayı unutmadan yatağımızı da alalım. Tamam, yatağımızı da aldık. Elif sesi oyun e, şeylerimiz de bitti. Et, etlerimiz de pişti. Şimdi bu fırınımızı alıp hemen gidelim. Fırınımızı da alalım. Aldık. Bizim taş kazmamız yok muydu ya? Varmış. Niye bunu aldık? Neyse şimdi arkadaşlar e, acilinden bir bizim şeye ihtiyacımız var. Mağara girişine, oradan hemen demir toplarız. E, demir şeker kamışlarını da alayım. E, demir zırhlarını da full zırh set oluruz. Oradan sonra da inşallah madenleri falan da girersek elmas falan da buluruz ama şu anda madene giremeyiz. Maden bizim tehlikeli. Bir ölürsek seri bitiyor. Hatta ev yapalım sonra burada bırakalım bence. Ev yaptıktan sonra bitirelim. Bir ev yapmayacağım, sadece içinde barınabilmemiz için bir ev yapacağım. Ben hemen ağaçları toplayayım. Vay, orada bir tane daha. Evet arkadaşlar şimdi düz bir alan bulup oraya düz bir alan bulup oraya direkt e, yapacağız inşallah. Ben gidip düz bir alan bulalım. Hmm, burada çok alanlar var ya. Ben bir düz bir alan bulurum. Aha, mağara bulduk. Düştüm sana. Evet, şu mağaraya şöyle bir dışarıdan bakalım. Şöyle bir hafifçe. Buraya gir, girelim. Burası güzel bir madenmiş de. Şu anda canımız gitmemesi ve bizim ölmememiz için oraya giremem. Oraya girmeyi e, yani giremem. Girmem. Aa, kurt var ya, biz düşmeye yer arıyoruz. Yani şuradan aşağı gitsek öleceğiz. Dikkatli yürümem lazım. Ha, şurada koyun sürüsü var. Anam biraz yanlışlıkla kurta vurarsan çok kötü olur. Aa, kurta bak. Bize yardım ediyor. Bak ben, aa, şurada küçük bir düzlük. Allah! İleride küçük bir düzlük alan var. Oraya evimizi yapabiliriz. Mağaranın dibi ama yapacak bir şey yok. O aşağı nasıl ineceğiz şimdi? Tamam, şuraya indik miydi sıkıntı yok. O ses nereden geliyor? Büyük ihtimal bu mağaradan geliyor ama biraz sesini kısayım.
Şimdi şuraya evimizi e, şunları bir çevirelim. Bunlar tamam. Şimdi şunlarla bir yapalım evimizi. Zaten küçük bir şey yapacağım. Ne kadar olsa acaba? Burası çok mu küçük oldu ya? Oh. Ay. Aa demir. O demiri alırız inşallah. Bu demirleri alırız inşallah yarın. Şurayı yapalım. Ee, şuradan. Ha, eğilemiyor. Heh. Ya bir sürü odun kaybediyor. O zaman şöyle yapalım. Heh, böyle oldu. Böyle iyi. Çok büyük oldu ya. Bayağı büyük oldu. İki gün kalacağız zaten de bayağı büyük oldu iki gün. Çok büyük oldu ya. Neyse. Bayağı büyük oldu. Ya, yanlış koymayı hiç sevmiyorum ama koyduktan sonra bir tane çıkalım. Oraya uzanamıyor muyum ben cidden? Ne kadar çok düştüm ya. Yok konulmuyor arkadaşlar. Şuraya yükseklikten bile konulmuyor ya. Bir de şöyle bir şey yapalım. Crafting King Table'la şurayı şöyle hem odundan tasarruf etmiş oluruz. Hem de Crafting King Table'ı kullanabilmiş oluruz da çok az odunumuz kaldı ya. Çok büyük yaptık. Ne yapacağız ya? Niye bu kadar büyük yapıyoruz acaba? Böyle acaba iki blok yeter miydi ya? Çok mu büyük yaptık? Baksanıza yetmedi. Baya gereksiz büyük yaptık ya. Gereksiz büyük yaptık. Benim yaratıcılığım da bu kadar. Ne yapalım? Kapı yapmayı bile unuttuk. Mühendislik hatasına ben geniş adamım. Buradan geçemem. Çift kapılı yapalım. Bir de odunları da burada, burada da harcadık odun. Şimdi ben burayı da kapatmam lazım. Ya bir de düzgün koyabilsek. Böyle kapatalım. Akşam oldu yavaştan. Lan. Yavaştan da yatalım hemen şuraya yatağımızı koyalım. Heh tamam. Bugün de akşam ettik. Fırınımızı da koyalım hemen şuraya bir yerlere. Fırınımızı da hemen şuradan envanterimizden alalım. Burası bu arada kalıcı değil arkadaşlar. iki üç günlük kalalım. Bir de şuradaki demirleri almadan gitmeyeceğim. Allah. Onları da bir sonraki bölümde alırız inşallah. Şurayı da kapatalım bir. Toprağımız olacaktı bizim. Nerede? Burada. Toprağımızı da... Aa. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Heh tamam. Şöyle bir de şu tarafa yapalım. Yani bu kadar yetti. Bu kadar yetecek. Bunu ne yapacağız? Aa buldum. Şöyle şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da şöyle bir şey yapalım. Bunu da ne yapalım? Ee, bunu da şuraya şöyle koyalım. Sanki bakın buradan bakınca bu önümüzdeki blok sanki şuradan bir üst yüksekteymiş gibi gözüküyor. Burada sandık falan yapmayacağım. Burada kalıcı olmadığımız için a kapı yapmayı unuttuk. Odunumuz yok. Bir gidelim. Odun iki üç tane odun alıp yapıp videoyu bitirelim. Kapısız ev olmaz. Bu arada ee, iki üç gün sonra canlı yayın falan yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. YouTube üzerinden. Zaten videonun başında da söylemiştik. Gelmeyi unutmayın. Şunları da koyalım. Bunları da çevireyim arkadaşlar. Sonra bunları da bir de küçük bir bakın çok güzel oldu ha. Bayağı güzel gözüküyor. Kapıyı ne yapalım? Burası iyi. Tam kapı koymalık bir yer ha. Aslında buradan da ım, yaratıklar gelebilir. Orayı da kapatmamız lazım. Odunumuz var mı? Var. Orayı kapatalım. Çünkü orası tam yaratıkların gelebileceği bir yer. Bakın arkadaşlar. Nasıl bir mühendislik yaptım gördünüz mü? Buradan da giriş var. Önden de giriş var. Ama işin kötü tarafı buradan giriş yüksek olmalı. Tamam. Kapıyı da açık bırakmayalım. Ee, yapalım. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarak e, videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Bay bay.